Gelin gülle başlayalım atalara uyarak. Baharı koklayarak girelim kelimeler ülkesine. Bir anda yükselen bir bülbül sesi, erken erken karlar ortasında. Güneş dönmüş, ışık saçan bir yumurta, bana geri getirir eski günleri. Paslanmış demir bir kapı açılır, çift tutmuş kilitler gıcırdarken. Ta karanlıklar içinde birden bir türkü gibi yükselirsin sen. Fısıldarım sana yıllarca içimde biriken söyleyemediğim ateşten kelimeleri. Şuratın patlamış bir bomba gibi, saçar ortalığa zamanın ağaran saçın toz yaprağını. Bana ne Paris'ten, New York'tan, Londra'dan, Moskova'dan, Pekin'den, senin yanında bütün türedi uygarlıklar umurumda mı? Sen bir uygarlık oldun bir ömür boyu. Geceme gündüzüme, gözlerin lale devrinden bir pencere, ellerin Baki'den, Nefi'den, Şeyh Galip'ten kucağıma dökülen altın leylak. Tırmanışlar surlarıma, burçlarıma, kimi ırmaklardan yansıma, kimi kayalardan kırpılma, kimi öteki dünyadan bir çarpılma. İçi ölümle dolu, dönen bir huni, doğarken güneş, kesilmiş ölü yüzlerden, bir mozaik minyatürlerinden dokunur tenimize. Soğuk bir Azrail ürpertisiyle ay ve birden senin sesin gelir dört yandan, menekşe kokulu sütunlardan. Sezai Karakoç'un Sürgün Ülkeden Başkentlerin Başkentine adlı şiirini bir bölümünü Hakan Güller'den dinlediniz. Yönetmen Tanzer Güller.